Esselamu Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. 80'li yılların ortalarıydı. 6-7 yaşlarında falandım. Siyah beyaz televizyonumuzda haberler gösteriliyordu. Tok, kısık sesli bir TRT muhabiri haberleri sunuyordu. Lanetli kavmin Filistinli çocukların ve gençlerin kollarını taşlarla kırdığını gösteriyordu. İşte o zaman bu lanetli kavimden nefret ettim. Bir insan bir insana bunu niçin yapardı? Neden bir insan bir insanın kollarını taşla kırsın ki? Ama bunların bu zalimliği süre gelip devam etti hala günümüze kadar. Ve günümüzde de biz büyüdük, artık belli bir yaşa geldik ama bu zulüm artarak devam ediyor. Arkadaşlar, o küçük yaşta nefret ettiğim bu kavim hala kalbimde nefretle duruyor. Hiçbir zaman şu kinimi kalbimden silmedim. Hani bir söz var, amelime güvenmiyorum. Sadece Allah'ın düşmanlarına karşı düşmanlığım var. Buna güveniyorum. İşte müminin bakış açısı bu olmalı. Biz zaten amellerimize güvenemeyiz. Ama onların Allah'ın düşmanlarına karşı düşmanlık beslemen imanın göstergesidir. Bugün ben bunu yaşıyorum. Şimdi bakınız, Gazze'de bir lanetli kavim, bir evangelist başkan bir odaya giriyorlar ve bir anlaşma, bir barış diye ortaya bir şey çıkartıyorlar ve tamamen İsrail'in lehine ve tamamen İsrail'in kazanımları önde tutularak yapılmış bir şey ve karşı taraftaki Gazze'li Hamas ortada yok. Burada onlara göre terörist Hamas, bütün zulmü başlatan o, yapan o, günah keçisi o oldu. Ama öte taraftan kendilerince hiçbir hatası olmayan iki devlet. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Hı? Sebebi İslam dünyasının <clears throat> Güçlerini bir araya getirememesi, gerçekten tepkilerini ortaya koyamaması, işte kalplerin ayrılığı, ülkelerin ayrılığı hepsi bir araya geldi. Hani Aleyhisselatü Vesselam namaza başlarken ne diyor? Saflarınızı sımsıkı tutun. Bu çok önemli. Çünkü işte bu saflar açıldıkça kalpler de açılıyor arkadaşlar. Aleyhisselatü Vesselam bunun önüne geçmeye çalıştı hayatı boyunca. Kalpleri birbirinden uzaklaştırmamak için. Gidin bakın bir mescide giriyorsunuz, bakıyorsunuz mescitte herkes tek başına namaz kılıyor. Çok az cemaat yapıyorlar. Ancak birisi çıkarsa bir cemaat yapalım deyince herkes katılıyor. Ama öncesinde bir bakıyorsun herkes namazı kılıyor çıkıyor, namazı kılıyor çıkıyor. Niye bir araya gelemiyoruz ki biz ya? Bu kalplerimizdeki ayrılık nedir? Bu bizi felakete götürüyor işte. Hem zahiren felakete götürüyor. Bak bugün Gazze'deki hadiseler. 7 Ekim olduğunda, Aksa tufanı olduğunda ben şöyle dedim. Bir daha dünya eskisi gibi olmayacak. Çünkü bu hadise kıyamet sürecine girişin tam fitilini ateşledi. Melhame-i Kübra'nın başlangıcıydı. Ve bugün biz bunları yaşıyoruz değil mi? İslam dünyası iki türlü kaybetti. Hem zahiren kaybetti. Bak o kadar Müslümanlar orada şehit oldu. Ve insanların itibarı gitti. İslam dünyasının itibarı gitti şu an. Çünkü herkes diyor ki ya siz Müslüman devletler ne işe yarıyorsunuz diyor. Neden böylesiniz diyorlar. Neden bir araya gelemiyorsunuz? Hem de manen Allah indinde kaybettik. Çünkü gerçek verilmesi gereken tepkiyi bu muydu? Bunu mu? Oturup sadece kınamak mı? Anlaşmak, peşine koşmak mı? He? Bu acziyet, bu zavallılık bizi ne hale getirdi? Ama arkadaşlar küffar durmuyor. Küffar durmuyor. Küffar bir şeye hazırlık yapıyor. Neye hazırlık yapıyor? Bugün bütün dünya bir şeye hazırlanıyor. Melhame-i Kübra'ya hazırlanıyor aslında. Bakınız AB Komisyonu'nda, AB Komisyonu, Avrupa Birliği Komisyonu yani bir çağrı yaptı ülkelerine. Dedi ki savaşa hazırlıklı olun ve gıda ve ihtiyaç stoklayın. Su stoklayın.
Almanya'da sığınak kazılmaya başlandı. Nasıl geçenlerde Türkiye'mizde, değil mi? Kendi ülkemizde de Bakanlar Kurulu'ndan çıktı. Sığınak. Ya bir şeye hazırlık var. Avrupa acayip bir hazırlık yapıyor. Amerika da öyle. Bütün dünya böyle. Bir şey hazırlanıyor. Herkes biliyor. Bir savaş geliyor. Ve ne diyor Avrupa Birliği, AB Komisyonu? Bakınız. Diyor ki vatandaşlarına su depolayın. Yani büyük tankerler alın. İlk 72 saat yetecek kadar mutlaka bir şey. Çünkü devletler 72 saat içerisinde harekete geçip vatandaşlarını herhangi bir şey olursa yani yetişmeye çalışıyorlar. Yani çok daha büyük bir hadise olursa zaten ayrı da normal şartlarda böyle. El feneri alın diyor. El feneri. Pilli el fenerleri alın. Evinize getirin. Sonra pilli analog radyolar var ya, analog radyolar alın diyor, evinize getirin. Ve mum stoklayın diyor. Bunu Avrupa devletleri vatandaşlarından istiyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Neden? Çünkü bağıra çağıra gelen büyük bir savaş var. Bakınız orada Rusya'yı kışkırtmaya çalışıyorlar değil mi? Şimdi Ukrayna ile savaş yapıyor Rusya. Avrupa devamlı Ukrayna'ya silah yardımı yapıyor ve Rusya'yı kışkırtan bir güç var. Yani Rusya'yı istiyorlar ki Avrupa'ya saldırsınlar. Bunu bir güç, bir el bunu tetiklemeye çalışıyor. Bunu yapmaya çalışıyor. Küresel güçler yapıyor bunu. Ve netice olarak en son Cumhurbaşkanımız Amerika'ya gitti. Trump ne yaptı orada? Bütün insanların orada herkesin içerisinde söyledi. Dedi ki bizden istediğin şeyleri istiyorsan Rusya ile ticareti bırakacaksın. Akaryakıtı, petrolü, şunu bunu işte benden alacaksın diyor. Ya sen neredesin? Bizim yanı başımızda Rusya. Azerbaycan var zaten. Niye Amerika'dan biz alalım ki? Niye, amaç ne? Türkiye'yi Rusya'dan koparmak. Çünkü Türkiye'nin Rusya ile ilişkisi çok iyi. Cumhurbaşkanımızın Putin'le arası çok iyi.
Yani hiçbirine güvenilmez ama zaten ona göre hareket ediyorlar. Ve Türkiye'yi Rusya'dan koparmaya çalışıyorlar ki çünkü Türkiye NATO'nun ikinci en büyük ordusuna sahip ülkesi. Yani ekonomi gücümüz çok fazla yok ama askeri gücümüz yabana atılır değil. Çok büyük elhamdülillah. Türkiye'yi buradan koparmaya, yani Rusya'yı yalnızlaştırıp Avrupa'ya saldırtıp ve işte bu 3. Dünya Savaşı'nı çıkarmak istiyorlar arkadaşlar. Demek ki biz de mümin olarak, Müslüman olarak zaten Melhame-i Kübra'yı biliyoruz. Melhame-i Kübra yaşanacak diyoruz. İşte kıyısına geldik. Hazırlığınızı yapın. Bu işin şakası yok. Eğer şakası olsaydı koskoca Avrupa Birliği ülkeleri vatandaşlarına sığınak kazın demezdi. Stok yapın demezdi. Değil mi? Herkes silahlanıyor. Yani devletler habire silah alıyorlar birbirlerinden. Demek ki artık dünya yeni bir dönemece girdi. Giriyoruz. Bunun fitilini zaten Gazze'de ateşlendi. Geri dönüş yok. Bu işin geri dönüşü yok. Allah'ın muradı ortaya çıkacak. Doğruyla yanlış ayrılacak. Allah dinini hakim kılacak. Ama bunun için biraz çile, biraz açlık ve biraz yokluk çekeceğiz. Bu kesin. Allah'a emanet olunuz. Kanalıma abone olunuz. Yorum yapmayı ve beğenmeyi de inşallah unutmayınız. Ve ahir davana inilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.